Amaç doğru yapmak değil, geliyor. Base'e doğru geliyor. Oyun biter.
Aa, girdi!
Oyun biter. Nasıl Zenith'i gözden kaçırdı be? Papara Supermassive.
<laughs> İçeri doğru atlayacak mı? Chapo sersemletildi. Burada Chapo'yu direkt indirebilir diye baktığımızda Faramis'ten mükemmel bir uç geldi. Arka tarafta Alfa'dan hasarını vermeye çalışıyor. Chapo direkt öldü. Aurora'dan harika bir ulti geliyor.
Oy oy oy, o neydi be?
Britanya hasarını verdi. Lafının canı azken ışınlanmasını bastı Britanya terse. Işınlanmasına çıkmaya çalışırken Keri'nin düz vuruşları canları sıktı.
Tezuka. İşte bu.
Sadece ayakta.
Çıkar mı acaba elden diye bakıyorum. Burada bir dive gelecek mi? Gelmeyecek. Inception fazla içeride gibi. Orada doğru hemen bir tane T P açıldı.
Ensar.
Bir tane. Ooo! Asmo'dan çok acayip bir burada kışkırtma geldi üç kişiye. Ama hayatta kalabilirler mi? Moji ilk skoru çekmeyi başarıyor. Asmo'yu burada kaybettiler Britanya'nın. Canı çok az ama alan hasarı gerçekten mükemmel ve bu alan hasarıyla beraber herkesi hayatta tutmakla kalmadı.
Of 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 Alfa!
Uzaklardan geliyor. iki bin cana kadar indirilmiş durumda şu anda ve Nexus aldı kaplumbağayı üstüne. İki kişiyi birden kesecekler. Tek başına bir T N Z var. Vassa'yı düşürmeye çalışıyor. T N Z Vassa'yı aldı. Diğer tarafta Bloodsweat hasar çıkacak.
Of, Nexus geldi aldı.
Nexus'tan bir üçte üç.
Bomba komboları Altmay'ın çok iyi olduğundan dolayı mesela ne gerek var?
Paquito düştü.
Bomba combo yapmaları lazım üstte kalır. Savio ulti kullandı ama Lunar sen neler yapıyorsun?
Aman be, aman be.
Yine aldı. Hayabusa üçte üçünü attı şu anda konskorunu alabilirse manyak gelecek.
Bitti bitti.
Vahşi'yi zorlayabilir Kazue. Burada Vahşi'yi yok, yakalabilir, yakalarsa M T C'de atılmış İlk Vahşi olacaktı ama.